Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a gelen yeni güncellemeyi tanıtacağım arkadaşlar size. Arkadaşlar şimdi videoya başlamadan önce arkadaşlar kulübümü tanıtmak istiyorum. 4 üyeyiz arkadaşlar kulübümde. İsmi, etiketi falan var arkadaşlar. Başkan benim. 4 üyeyiz arkadaşlar şu an. Siz de gelirseniz arkadaşlar kulübümüzü iyice büyütebiliriz. Şimdi ise oyuncu ID'mi falan göstereceğim arkadaşlar. Oyuncu ID'm bu. Arkadaşlar bu videoyu durdurup alabilirsiniz. Şimdi ise size yeniliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Yenilik arkadaşlar şu arka plan gördüğünüz gibi mor olmuş. Bir de arkadaşlar oyunun şeyi arkadaşlar logosu değişti. Ve şu gördüğünüz şey hemen göstereyim. Şu şeyler arkadaşlar, şunlar aynı şu logolara dönüştü arkadaşlar. Brawl Stars'ın logosu. Şimdi dükkanda arkadaşlar dükkan da değiştiği söylendi. Dükkan da değişti. Yeni kostümler geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süper hayran Emz ve Colette dediği bir karakter gelecekti arkadaşlar. Onu da bekliyoruz. Arkadaşlar ondan sonra haritaları eklenti oldu arkadaşlar. Yeni haritalar falan geldi. Arkadaşlar hesaplaşmada kırdığımız o kutular ve yükler arkadaşlar, o kutuların gücü artık düştü arkadaşlar. 5500 oldu. Arkadaşlar şu an artık Brawl Pass arkadaşlar, yeni Brawl Pass. Bu Brawl Pass arkadaşlar şu an ne zaman bitecek bir bakalım. Şu an Brawl Pass nereden bitiyor? 3 gün 18 saat var arkadaşlar. Yani bu Brawl Pass bittikten sonra arkadaşlar yeni Brawl Pass 14 Eylül ya da 14 Ekim'de gelecekti arkadaşlar. Bunu da böyle verelim. Şimdi ise arkadaşlar oyuna geçmek istiyorum. Birkaç arkadaşlar gördüğünüz gibi şu gülen yüz geldi ve oyuna başlarken gelen şu şey arkadaşlar o da değişti. Oyunda kasmaz be, kasmaz be. İnternet gibi internet ya. İnternet gibi internet. Oh be, güzel yok ettim ya. İnternetin kasmasına rağmen güzel yok ettim. Öldürdük şunu da. Ama of, olmaz ki böyle. Oyun kasıyor ama gene de gol attık. Topa yaklaşma, yaklaşma, canını yakarım seni. Ah be. Öl artık be.
Hadi devam edelim. Sen şu El Primo'yu kesmek istiyorum. Ah be, tam canı 100 kalacak ya. Hemen devam edelim. Hadi be, ilerle be artık, ilerle. Hadi be, ah. Arkadaşlar Lazkopat. Lazkopat'la aynı oyundayız arkadaşlar. Lazkopat. Laz abi. Aynı oyundayız be. Arkadaşlar ID'sini hemen size vereceğim. Bir dahaki videomda. Bu videoyu izleyenler lütfen şey yapsın arkadaşlar. Bir dahaki videoyu beklesin. Lazkopat'ın oyuncu ID'sini vereceğim arkadaşlar size. Lütfen bekleyin arkadaşlar. Lazkopat Laz abiyle aynı oyuna düştük arkadaşlar. Fake hesabı falan da değil herhalde. Laz abiyle aynı oyuna düştük arkadaşlar. Laz abi be. Lazkopat'ı yendik arkadaşlar. Lazkopat'ı yendik. Arkadaşlar zafer falan olduğunda ve artık şey olduğunda arkadaşlar yenildiğinizde jeton kazandığınız yer, ondan sonra şey falan yerler değişiyor. Arkadaşlar Lazkopat'la aynı oyuna düştük be. Lazkopat ve Lazkopat'la aynı oyuna düştük arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu videoyu izleyenler lütfen nasıl diyeyim, artık arkadaşlar kanalıma abone olsun ve Lazkopat'ın YBJ'nin de ID'sini buldum arkadaşlar. Size Alper Render'in falan ID'sini de vereceğim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu güncelleme videosundan sonra bir iki video daha atabilirim arkadaşlar. Herkes kendisine iyi baksın.